Yanında nesi var da koynunda memesi var. Sarı
Serender, genellikle Orta ve Doğu Karadeniz'e özgü kırsal yörelerde görülen mimari bir yapıdır. Yapı altı sekiz direk üzerine oturtulmuş bir odadır. Mutlaka evin dışında bulunur. Kesinlikle ev ile serender arasında herhangi bir geçit, köprü bulunmaz. Yerden yüksekliği yaklaşık beş ila yedi metredir. Genellikle kare şeklinde tasarlanmıştır. Serenderin bölgede yüzyılı aşkın süredir kullanıldığı tahmin edilmektedir. Yapımında ahşap dışında herhangi bir malzeme kullanılmamaktadır. Yapının üstü kiremit veya harduma adı verilen yassı olarak yontulmuş ya da kesilmiş tahtalarla örtülerek su geçirmesi engellenir. Ancak yan taraflarında yirmi otuz santimetre boyunda bir buçuk iki santim genişliğinde ızgaralar bulunur. Bu ızgaraların yapılma amacı serenderin içerisinde hava döngüsü oluşturmaktır. Genellikle yiyeceklerin saklanması ve mısır kurutma işleminin gerçekleştirilmesi için kullanılmak maksadıyla yapılmışlardır. Yerden yüksek olması ürünlerin haşerelerden ve yaban hayvanlarından korunmasını sağlar. Yapıya genellikle akasya ağacından yapılan seyyar bir merdiven ile çıkılır ve inilir. Bu direklerin yukarı kısmına teneke çakılarak kaplanması ve tahtadan dört tekerlek konulması vasıtasıyla yapıya fare ve çeşitli böceklerin ulaşması engellenir. Yöresel isimleri Trabzon'da Serender ve Paska, Rize'de Nayla ve Naliya, Artvin'de Bagen, Giresun ve Ordu'da Serenti, Tekir, Gürcistan'da Naliye isimleri verilmektedir. Bel, Karadeniz bölgesinde bahçe ve tarla yapmak için kullanılan malzeme. Yöresel adı beldir. El değirmeni. Sert kayadan yapılan tekerlek şeklinde iki taştan oluşur. Ortasındaki delikten buğday ve mısır konularak elle çevrilip un yapılır. Yayık, tahtadan yassı ve silindir şeklinde yapılmıştır. İplerle tavana asılır, ileri geri ittirilerek içerisindeki yoğurtu çalkalayarak yağ yapılır.